Püf nokta 54. Ünlü düşmesinin nedeni farklıdır diyorsa ne yapılmalı? Arkadaşlar ünlü düşmesi 3 şekilde yapılır. 1. Çekim eki alırken düşme. 2. Yapım eki alırken düşme. 3. Birleşme sırasında düşme şeklinde. Çekim eki alırken düşme şu şekilde olur. Alın sözcüğüne ı eki getirdiğimiz zaman ki bu bazen iyelik eki olabiliyor, bazen belirtme eki olabiliyor. Alın ı kısmı alnıya dönüşür. Yani çekim eki alırken ünlü düşmesi gerçekleşir. Yine omuz sözcüğüne u eki getirdiğimiz zaman omzu şeklini alır. Yani buradaki ünlü düşer. Burada da bu ünlü düşüyordu. Arkadaşlar bunlar çekim eki alırken oluşan düşmelerdir. Yapım eki alırken düşmeye bakalım. Yumurta sözcüğü la isimden fiil yapım ekini aldığı zaman yumurtlamak oluyor. Yani isimken fiile dönüşüyor. Yani sözcük türetilirken ünlü düşmesi gerçekleşiyor. Yine yalın sözcüğü bir isimdir. Is isimden isim yapım ekini alınca buradaki ı ünlüsü düşer. Yalnız sözcüğü oluşur. Yani sözcük türetilirken ünlü düşmesi gerçekleşir. Birleşme sırasında düşmeye baktığımız zaman sabır ve etmek sözcükleri var arkadaşlar. İki tane sözcüğümüz, bunlar birleştiği zaman buradaki ı ünlüsü düşer ve sabretmek ifadesi ortaya çıkar. Yine ne asıl ifadesine baktığımız zaman ne ve asıl sözcüklerin birleşmesiyle oluşur. Buradaki e ünlüsü düşer ve nasıl sözcüğü oluşur. Yani burada birleşme sırasında, burada sözcük türetilirken buradaysa çekim eki alarak düşme gerçekleşmiştir.